Benim de var.
Nereye çektim?
Abi söyleyeyim.
Abi benim de var.
İsim diyorsun?
İsmim Cristiano Görkem.
Abi benim de var da.
Abi.
Abi benim 30 videom var, 191 abone. Söyleyeyim mi adını abi?
Benimki de var. Aa Safa seni çekiyor.
Tamam. Cristiano Pro 7.
Selamünaleyküm.
Abi.
Dur bakayım.
Abi ben kendimi değil mi? Çınar.
Abi kendimi değil mi? Merhaba.
Sefa Rider.
Ne o?
Merhaba.
Şey mi? YouTube mu? Instagram mı?
Abi Cristiano Pro 7.
Merhaba.
Ama Instagram değil abi, YouTube.
Abi benimki de haçka.
Yaz bakayım.
Hadi benimki sen.
Ha orada.
Yok kanka seninki yok.
Ha benim Instagram yok doğru.
Rosina.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Abone olun. Abone olun. Takip edin.
Abone olmayı unutma.
Takip edin. Ben gideyim abi.
Like at, abone ol.
Unutmayın.
Like at, abone olmuyor.
Like at.
İyi Abi takip etti.
Abone ol.
Ay beni
Abi takip eder misin?
Like ve abone olmayı unutmayın. Abi benim Cristiano Pro 7.
Okey.
Bak burada. Kamera burada.
Çalışmıyor, çalışmıyor.
Çalışıyor.
Çalışmıyor şu an.
Çalışıyor. Şu an kayıtta.
Görünmüyor ki buradan.
En büyük Beşiktaş arkadaşlar.
En büyük yatak.
Instagram ismi ne diyorsun?
Bu abi.
Yorum yap. Yorum yap, abone ol, beğeni at.
Evet. Abone olun.
Bozo MOTORVLOG.
Instagram mı?
Yok. Abi sen hangi takımlısın?
Abone ol.
Beşiktaş olur inşallah.
Galatasaray, ben de Galatasaraylıyım. Ben Fenerbahçeliyim. Ben de Galatasaraylıyım.
Ben Galatasaraylıyım, bu da Galatasaray.
Bir gün inşallah sen Galatasaraylı olursun.
Amin.
Bizim sınıfta bir tane Fenerbahçeli.
Ay ben de.
Abi bizim sınıfta bir tane Fenerbahçeli kız vardı. O Galatasaray.
Merhaba. Abone olun. Abone olun, like atmayı unutmayın. Cristiano Görkem, buna da abone olun.
Arkadaşlar lütfen bayılmayın. Kaç yer dedik?
Kask iyi.
Çınar beni dövdü 11 yaşında. Onu da izleyin.
Tabii efendim.
Abi 30 videom var mı? Böyle.
Çınar beni dövdü 11 yaşında. Hemen izle.
Allah Allah Allah.
Teşekkürler.
Abi ara gaz vereyim mi?
Abi ara gel.
Bir dakika ben bir çalıştım.
Abi teşekkürler.
Abi nereden veriliyor?
Burada. Bilmiyor mu?
Ama yavaş öğret tamam mı?
Görünmüyor ki.
MOTOVLOG.
Abi
Abi kamera çalışıyor mu sende?
Çalışıyor.
Merhaba.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Abone ol.
Bir dakika.
Abone ol ya, like at.
Abone ol, like at.
Bir de yorum yap.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yorum yap.
Burası çekiyor mu?
Bir komple çek.
Yorum yap.
Abi kamera yukarıdan çekiyor. Ben diyorum ki acaba kamera nerede?
Hayır ben sandım sizin kafanızda oluyor.
He, kask var ya abi
Yok.
Oluyor mu abi size öyle?
onda. Ben de ondan
Kaskı
Bir kere yaptınız mı
sanıyordum abi.
takanlar var.
abi?
He?
Kafanızda.
Yok kafa değil de çene tak.
He.
Abone olun, like atın. Abone olun, like atın.
Evet, dur yine bakıyorum.
Atmazsan sarı gaz veremezsiniz.
Bozo Yılmaz.
Eğer abone olursanız belki Barış abi sizin oradan da geçebilir.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Adamsın. Peki.
Abi siz 100.000 abone olmuşsunuz.
<laughs> Amin.
Abi.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi. Abi bu bize.
Hayır.
Abi bu bize abi.
Abone olmayı unutmayın.
Abi.
Abi bu da bize çikolata dağıtacak.
Abi. Abi hayatımda
Ben getireceğim şimdi.
daha YouTuber insan gördüm yani burada yaşadığını.
Bay bay.
Vallahi.
Abone olun.
Evet abi.
Bu tarafa geçin, araba geç.
Abone olun.
Abi ilk defa görüyorum.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Ben de. Yok ben bilmiyorum.
Görüşürüz paşa.